Herkese yeni vloguma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olsanız iyiyiz. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun bu arada. Biz yine dışarılardayız. Bizimkiler yine yanlarımızda. Evet. Bu sefer Pep'e geldik. Primark'a bir girelim. Primark'ta neler var neler yok bir görelim. Buralarını gösterdiğim şeyleri sessize alacağım. Öyle sessiz bir şekilde müzik şeklinde görürsünüz. Tamam.
La verdad me está bueno el tapón porque como me huele a rico, me huele a todo.
نه بگوین اگه چی رقم بود کار داری؟ حالا من نمیفهم شما چه رقم بود کار داری. اینجا بود شروع است از 20 روپه شروع است تا 400 500 روپه.
Hay canlar, herkese ertesi günden günaydın. Dün bir şey çekemedim çünkü bir şey olmadı. <laughs> Dün ne çektim hatta ben de unuttum. Ha, Primark'taydım kız. Birkaç tane bir şey aldım. Şimdi onları size göstereceğim ama ilk önce yüzüme bir şeyler sürmem gerekiyor. Ben ev işini yaptım. Çocukları düzenledim, besledim. Saatlerde saat 9 oldu şu anda. Ben şimdi yüzüme süreceğim. Niye sürsem diye. Şimdi yüzüme ilk önce şu La Roche'u süreyim canlarım. Bir kendime geleyim. Açamıyorum. Ondan sonra şu Balia'nınkini süreceğim. Çocuklar tabii ki de yanımdalar.
Evet, bir kamerayı başlattıralım dedik. Yine aynı olaylar oluyor. Ve bu benim sinirimi bozmaya başlıyor. Neyse, ne sürecektim başka? Serumlarımı sürdüm. Bu sefer şu La Roche'un Cicaplast'ını süreceğim. Öyle canım ne istiyorsa bugün sürüyorum veya akşam. Hiçbir rutinim yok ama hepsini kullanmaya çalışıyorum canlarım. Dün yatmadan önce şunu kullanmıştım. Bugün de sabah La Roche'u kullanalım göz kremi olarak. Ay biraz da şundan koyayım, az sıkmış. <laughs> Karıştıralım. Güneş kremi kullanmayacağım çünkü şu anda bir yere çıkmayacağım. Saat daha 9. Eşim işte, bugün günlerden de cumartesi. Bunu da koyayım, evde sadece bunu koyuyorum böyle. Hazırım. Gün başlasın. Ev işimi de yaptım. Her şey bitti. Rahatım ama çocuklar arkasından tekrardan batıracağı için tekrardan ben bir süpürgeyle gezeceğim evde. Eşim gelene kadar, o bir ayrı konu. Ama günlük ev iş rutinlerim de bitti. Şimdi gelin beraber size dün Primark'tan neler aldık onları göstereyim. Çok bir şey değil. Ay şunu Laneige'i de kullanayım mı kız? Çok güzel geliyor. Ha. Beyaz orada. Ay bunu kalmış. Tamam. Tatuma krem sürmem lazım. Çünkü tatuyu çok boşta bırakırsanız, yani krem falan sürmezseniz çok kuruyor ve güzel gözükmüyor diye düşünüyorum. Herhangi bir el kremi. Şöyle. Tatumuzu da yenileyelim. Evet. Rutinimiz okey. Güzel. Şimdi size ne göstereceğim? Aldıklarımızı göstereceğim. Evet, iki tane küçük tütemiz var. Şimdi iki tane eşime pantol aldık. Pantol. Bir tane jean, bir tane pantol aldık, evet. Şimdi onları göstereyim. Bir tane klasik Siyah cin aldık. Bunun rengi böyle eskitmeli bir rengi var. Fiyatı da 18 euroydu canlarım. Yani bir tane cin almış bulundum. Bunların bir tane kumaş siyah pantolon aldı kendisine. Bunun geçen sefer de grisini almıştık. Aslında daha rengini almayı düşünüyordu ama maalesef numarası yoktu. Bunların da fiyatları 14 euro canlarım. Böyle. Aynen. Bu kadar değil. <laughs> Bu kadar değil. Azra'cığım. Bunun içinde de sanırsam herkes Primark'a gittiğinde çorap alıyor. Biz de çorap aldık. Bu beyazlar güzel oluyor. Ondan sonra kendime bakar mısınız? Çok hoş değil mi? Şu anda yakında daha güzel gözüküyor. Ama size nasıl yansıyor bilmiyorum. Ama çok güzel gözüküyor. Böyle bir tane kahve tasası aldım. Bunun fiyatı 4 eurodan 2 euro düşmüş canlarım. Böyle kahve tasası aldım. Bence çok güzel, çok hoş böyle. Ne bileyim, çok hoşuma gitti. Aldım. Bunu hemen yıkayacağım. Bardak bölümüne koyacağım. Öyle canlarım alışverişimiz. Bunların hepsini biz 38 euro ödemişiz. Evet canlarım. Sizi birkaç saat sonra tekrardan açıyorum. Gözlerim şiş. Kırmızı. Çünkü hastayım. Tekrardan hasta oldum, evet. Bu yıl hastalığı bir türlü kaybedemedik. Dün akşamdan boğazlarım ağrımaya başladı. Şimdi tamamen gidikim. Birkaç gün sonra da burun tıkanıklığı gelir. Öksürme gelir zaten. <laughs> Normalleşti bu bende. Neyse şimdi makyaj yapacağız. Bugün yemek falan hiç yapmadım. O kadar halsizim ki hal dinleyecek hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey yapmadım neredeyse. Evimi temizledim. Oturdum sadece yattım. Şimdi makyaj yapacağız. Evet. Bugün de sanırsam görümcemgile gideriz akşama. Yemek yapmadım. Eğer orada yemek yemezseniz veya eve gelince acıkırsak ya dışarıdan alırız ya da evde şinel bir şey yaparım. Ama bugün yapacak halim yoktu. Diyorum ki eşimi almaya gideyim ben işten. Sürpriz yapayım. Haberi yok. Onu almaya gideceğimden bir sürpriz yapayım. O yüzden hazırlanacağım şimdi. Ondan sonra çocukları hazırlayacağım. Yine ben kullandığım makyaj malzemelerden sıkıldım. O yüzden bir değişiklikler yapacağım. Bu sefer Nars'ı kullanacağım. Nars'ın foundation'ı kullanacağım. Natural Radiant Longwear'ını ve benim en açık fondötenimle karıştıracağım. Çünkü çok koyu rengi, o yüzden kullanmıyordum zaten. Şimdi bunların ikisini karıştıracağım canlarım. Zaten cilt bakımımı yapmıştım, o yüzden hiçbir şey sürmeyeceğim.
Evet canlar, makyajım bitti. Bir gün ışığında da size göstereyim istedim. Bir tek neyim kaldı kız? Saçlarımı bir zaten dün düzleştirmiştim. Üzerinden geçeceğim. Azra da orada. Makyajım bu şekilde oldu. Bence hoş günlük bir makyaj oldu. Şunları şuradan temizlemem gerekiyor ama. Ayaz da uyandı. Zaten Azra da çoktan uyanmıştım. Şimdi saatlerimiz 2. Evet. Çocuğumuz uyandı, bizi bekliyor. Ayaz almamız gerekiyor. 2. İşim saat 3.30 gibi çıkacak. 3 veya 4 gibi. Şimdi ben ne yapsam diye düşünüyorum canlarım. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Saçlarımı düzleştireyim biraz. Evet, oynasın olmaz. <laughs> Saçlarımı düzleştireyim. Çocukları hazırlayayım. Üzerimi değiştireyim. O zaman işimi almaya çıkalım. Öyle canlarım.
Ay kız, bu fondöteni çok beğendim ha. Alverda'da Nars'ı karıştırdım ya, çok güzel durdu. Kızlar, şimdi sesini kasayım. Telif yemeyelim. Arabadayım çünkü geç kaldım. 10 dakika 15 dakika önceden gidiyorum çünkü bazen erken çıkıyor, bazen işi şeye bırakmayalım dedim. Çıkalım dedim. Çocukları hazırladım. Kombinlerini belki sonraya doğru gösteririm. Ben de bir tane elbise giydim yeşil. Saçlarımı besleyen böyle yaptım. Şimdi ben yola çıkıyorum. Eşime sürpriz yapacağım. Haberi yok. <laughs> İnşallah sevinir. Neyse. Hadi bakalım, biz yola çıkıyoruz. <laughs> Kızlar biz eşimin çalıştığı büroya geldik. Şimdi onu bekliyoruz. Ama bayağı erken geldim sanırsam. Kız 15 dakikada buradaydım.
Neden?
Neyse. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bir 15 dakika 20 dakika sanırım bekleyeceğiz. Neyse. Ay kız makyajın çok güzel durmuyor mu?
Ben de bu gece.
Kızlar. Ay eşim zannettim de başkasıymış kız.
Nerede?
Dur. Kim ama? Yok. Evet kızlar. Eşim neyse insanı çekmeyelim. Deutsche Post'ta çalışıyor. DHL'de çalışıyor yani. Hem içeride iş yapıyor hem de bazen dışarı dağıtmaya gidiyor. Kızlar arabada canım sıkıldı. <laughs> Çantamda ne var videosu yapalım. Hiçbir şey yok ama hiçbir şey koymadım içine. Neyse yine şu çantayı aldım siyah giyindiğim için. Siyahla yeşil güzel çünkü. Ay, herkes gülüyor, bir eşim gelmiyor ya. Neyse. Şimdi neyimiz var? Bir tane cüzdanımız var. Cüzdanımızın içinde hiçbir şey yok. Karttan başka. <laughs> Şimdi bir tane cüzdan var. Evin anahtarı ve aslında arabanın anahtarı da oluyor. El kremi. Bunu nereden vermişlerdi kız? Apotikten vermişlerdi sanırsam. Değil mi Azra? Bu postu atmam gerekiyor. Hatta eşime şu anda verebilirim. Kendi bölümünden atabilir. Neyse. Ondan sonra <laughs> Azra'nın topu çıkıyor. Oyuncağı çıkıyor Azra bak. Evet. Annenin şeyi. Pasaportum.
Anne. Aa.
Yine bir tane Azra'nın gözlüğü. Azra takmak ister misin? Takacak mısın?
Bak benime.
Evet. <laughs> Yine Azra'nın bilekçesi. Hep Azra'dan gidiyoruz kız. İşte çocuklu öyle oluyor.
Mala.
Olmaz ki bu senin elin, olur mu?
No.
Dur bir deneyeyim. Dur gel. Aa kız çok güzel oldu. Tamam onu kullanabilirsin o zaman. Bir tane dudak balmı çıkıyor. Bu vazelinin. Hatta biraz koyayım mı kız? Dur dur ben koyacağım.
Heh, tamam. Oldu. Ne sen yapama ya. Sen yapma. Ondan sonra evet, bu çıkıyor. Başka ne çıkacak? Başka bir şey çıkmıyor. Yok başka bir şey. Bu kadar canlar. Ay, ne kadar daha bekleyeceğim ya. Canlar ben şimdi <laughs> nereden başlayayım kız? Eşime sürpriz yaptım ya, ona gittim onu almaya. Neyse işte sevindi. <laughs> Şu eve gittik. Üzerini değiştirdi. Tekrardan dışarı çıktık. Bahnhof'a geldik. Et alacağız. Çünkü yarın mangala gidiyoruz. <laughs> Görümcemgil'le birlikte mangal yakacağız. Haftaya da inşallah annemgil, babamgil Ayaz'ın doğum gününü kutlayacağız. Evet. <laughs> Ama bu hafta annem çalıştığı için maalesef dedik o zaman haftaya tekrardan mangal yakarız. Ayaz'ın doğum gününü falan kutlarız. Pasta falan yaparız. Ama bu hafta sadece görümcemgil'le olacağız. O yüzden bazı şeyler eksik. Onları alacağız. Ondan sonra Lidl'e falan da gideriz hatta. Çünkü çocukların sütleri bitti. Neyse. Sizi bilgilendireyim dedim. Buradalar. Öyle canlarım. Yani şu an tekrardan biz Bahnhof'a indik. Azra yine ortalığı yakıyor. Ay. Ay kızlar canlar, biz şimdi Aldi'nin Parkplatz'ındayız. Eve gitmeden bunları aldıklarımı göstereyim diyecektim. Gidiyorum. <laughs> Aldıklarımı bir göstereyim çünkü eve bunları bırakacağız aldıklarımızı. Ondan sonra görümcemgile geçeceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Orada biraz sohbet edeceğiz. Ondan sonra zaten eve geçeriz de ilk önce aldıklarımızı bir biz şey yapalım. Eve bırakalım. Eşim de Rewe'ye gitti. Mangal için bir şey lazımdı. Neyse çok konuşmayayım. Şimdi Afgan yerinden etler alındı. Aynen etler alındı. Bu ne diye bakıyorum. Et bu yağ. Bakın bu yağ. Et yağısı. Mangalda çok güzel oluyor. Azra da burada. <laughs> Ekmek alındı. Bunlar böyle Afgan kurabiyesi oluyor. İçi bananalı çok güzel oluyor. Bunlar çok hoşuma gidiyor benim. Böyle gerçekten bananayı hissedebiliyorsunuz. Ondan sonra <laughs> çocuklara bakıyorum bu arada. Ondan sonra ne var burada? Böyle bir tane kurabiye var. Böyle içi marmelatlı. Ondan sonra bir tane şöyle çikolata var.
Bir yandan çocuklara bakıyorum, bir yandan konuşuyorum. Zor oluyor kız. Sonra acı biber aldım. Ay kız bakın. Bu dediğim gibi Türk şeyleri de var orada. Antep fıstık ezmesi diyor. Bunu deneyeceğim şimdi birazdan. Hatta şunu çıkarayım, deneyelim bunu. Sonra çocuklara 3 tane şeker aldık. Bir de enerji aldı eşim kendisine. Ayaz bağırıyor. <laughs> Afgan yeri Türk marketi böyleydi. Ondan sonra Aldi'den süt aldık çocuklara. Yarınlık işte mangalda kolalar, fantalar. Bir tane patates aldım. Bir tane light cola aldım. Artık light cola içiyorum. Ondan sonra bir tane yumurta. Domates var 2 tane. Ondan sonra yağ var. Yağ. Ketçap ve bir tane enerji. Yani 2 tane enerji aldım. Öyle canlarım. Ha bir de köle aldık. Mangal yakmak için. Öyle şimdi bir tane eksik vardı Rewe'den. Onu gitti eşim alsın. O da bu apartmanda, bu binada yukarı gitti. Ben de çocuklarla eşimi bekliyorum şu anda canlarım. Hem bunun bir tadına biz bakalım. Aynen canlarım. Şimdi ay çok sıcak oldu kız. Neyse. Arabanın kilidi nerede?
Anne.
Az daha bekle. Ay bir an arabanın kilidini orada unuttum zannettim. Neyse. Ayaz bak ne var burada. Ayaz. Deneyelim. Çok da küçük bir şey kız. Bu küçük bir şey. 2 euro verdim ben. <laughs> Cidden bu kadar bir şey avucum kadar 2 euro olur mu ya? Cidden bunun Türkiye'de kaç lira? Bileniniz var mı? Açamıyorum. Açarsam güzel olacak. Ha, açtım. Yağlı bir şey geldi. <coughs> Yağlı bir şey geldi. Ay umarım bozulmamışsındır. Tarihi var mı kız? Dur. Tarihine bakacağım. 5. ayın 11'ine kadar var daha. Ben tadayım mı ilk? Güzel mi? Benim hoşuma gitmedi. Yani. Mesela o kadar Antep fıstığını sevmem. Bir Dubai çikolatasını sevmiştim. Bir de kruvasanları da seviyorum Antep fıstığını ama böyle onları da zaten yoğun yoğun hissetmiyorsunuz.
Şeker. Şeker.
Beğenmedin mi sen de? Baban alacak şimdi şeker sana.
Ne şeker?
Ama ben
Anne. Anne.
Bir daha almam.
Ha?
Beğenmedim. Yani Antep fıstığını gerçekten çok sevenler beğenir.
Anne.
Benim için değil.
Anne.
Hı. Canlar biz Görümcemgil'den eve geri döndük. Şu anda evin yolundayım zaten. Evin caddenin oradayım yani. Evin önündeyim ama tekrardan Görümcemgil'e geri dönmem gerekiyor. Çünkü nasıl derler, o kebaplar var ya kız nerede? Şunları unuttuk. Getirme etleri falan orada hazırladık. Etleri falan orada hazırladık. Bir çubukları unutmuştuk evde beraber getirmeyi oraya, hani buraya koyalım etleri diye. O yüzden şimdi onları aldım. Tekrardan Görümcemgil'e geçiyorum ben. Çocuklar, eşim evde. Çocuklar uyuyor. Saatler de 10.30. Ben o şişleri, şiş çubuklarını <laughs> Görümcemgil'e bırakıp tekrardan eve geri döneceğim. Uyuyacağım. Çünkü yarın erken kalkacağız. 12'ye doğru gideceğiz. Öyle canlarım, size bir update yapayım dedim. O zaman bu videoyu artık biz burada bitirelim. Çünkü zaten başka vloglayacak bir şey kalmadı. Ben tekrardan araba sürmeye devam edeceğim. Oraya Görümcemgil'e gideceğim falan fistan, eve geleceğim. Gün bitmiş olacak. O yüzden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer vloglarda artık görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet.